Merhabalar canlarım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Akrep Burcu'nun niyetine, kısmetine çevirdim. Şöyle bir bakacağım neler gelecek onun şansına. Öncesinde şöyle bir baktığımızda bir yol var ama bir düzlükte olan yol değil canım bu. Bu biraz e, sağa sola taşan bir e, ya da e, yolunuzun sapması, e, yolunuzda ilerlerken e, zorlanmanız anlamına geliyor. E, biraz da buna bir başka insanlar sebep olmuş olabilir. Ruh halinizdeki dalgalanmaları da aynı zamanda yansıtıyor canım. Şöyle bir bakayım Akrep Burcu'na. Akrep Burcu kocaman bir güvercin var. Bu büyümüş büyümüş duaların, büyümüş hanenin kapısının önüne gelmiş bir yumurta bırakmış. Bu hem güvercinin getireceği bir haberdir, hem de yumurtasını bırakması hiç beklemediğin yerden bir haberin gelmesidir canım. Yani iki türlü haber var. Biri tez vakitte, diğeri de biraz vakit alacak şekilde yumurta geliyor. Hafif şöyle saçları dağınık, sağa taranmış bir insan var. Bu insan size doğru bir yönelimi var. Tamam, şu an bir hayal kırıklığı yaşıyor olabilirsin ya da işler rayında gitmiyor olabilir ama duygusal olarak yoğunlaşman hep bu tarafa olduğu için o insanda kalben birbirinize bağlısınız. Şimdi şöyle bir durum var canım. Kalp kalbe karşıdır denilen şey aslında e, atalarımız bunu boşuna dememiş canım. Sen düşünüyorsan, senin kalbine doğuyorsa, senin kalbin onu istiyorsa, e, aranızda da tabii ki bir bağ varsa, bir şeyler yaşamışsanız karşı tarafında o duygu çekilmesi, e, o ipin ucunun e, görünmeyen gönül bağının bir ucu da onda olduğu için o da size karşı duyguları e, coşkuyla şu aralar depreşmiş olabilir. Diğer taraftan sıkça rüyalarında sizi görüyor olabilir. Bir ihtişam çıkmış, bir zerafet çıkmış Akrep Burcu'nda. Ee, sizin e, birlikte yaşadığınız ya da karşılaştığınız platonik bile olabilirsiniz canım. Ama e, bir gözüne iliştiğiniz sürece zerafetiniz aklında oluyor ya da oluşacak gibi. Bir el açma var. Bu el açma aslında e, isteme anlamına gelir. Hem dua babında hem de bir iş kapısında açılması noktasında bir sıkıntı yaşıyorsanız daha öncesinde böyle üzgün vaziyetteyken doğrulma birisinin kapısına gitme var. E, tabii ki nasibini arayacaksın, sonra tevekkül edeceksin canım. O yüzden e, Öncesinde bir <clears throat> çalışman, duaların olmuş. Daha sonra fiiliyata dökmüşsün ve kapıya gitmişsin canım. O kapı açılıyor gibi, biraz zorlansa bile duygusal bir boşluk içerisinde olabilirsin. Bir depresif haller, bir karanlık olabilir. Ama karşılıklı bir araya gelip de e, kuracağınız bir düzen, e, bir ilişki temeli e, oluyor olabilir. Bir insanın size vesile olması neticesinde isminin içerisinde A harfinin bolca bulunduğu bir insan sizin hayatınıza girecek olabilir. Bir de köprü şeklinde bir aracının olması, çekmesi ve karşılıklı iyi ki de bu insan oldu diyeceğiniz bazılarınız için bir süreç başlıyor gibi. Bir taşın altına eline koymuşsunuz. Aslında sadece sizin bunu yapmanız bir şey ifade etmemiş, biraz sıkıntı yaratmış. Öyle durumlarda siz de elinizi çekeceksiniz canım. İlişki denilen şey karşılıklı olur. İletişim denilen şey karşılıklı olur. Hep sizden gidiyorsa orada bir yanlış vardır. Orayı hemen terk edeceksin ki düzene girecek canım. Aldığın kadar alacaksın, verdiğin kadar vereceksin. Bunu unutma. Bir kafasını eğmiş de sizin hayatınıza böyle maydanoz olan bir insan var. Diğer türlü de sizi kıskanan, uzun süre sizden haber alamayan bir insan kafasını eğmiş, sizin hayatınızı kontrol ediyor. Bir merakta kalmış. İyi etmişsin Akrep Burcu, aferin. Şöyle bir bakalım. Akrep Burcu akıllı bir burçtur. E, aklını kullan canım. Şimdi <clears throat> e, H harfi de çıkmış. H harfi, A harfi. Bakın şu A harfi, şöyle de H harfi şeklinde dörtlü vakitlere dikkat et. beş, dört. Ee, diğer taraftan e, bak burada da bir güvercin çıkmış, bir e, balonların da var. Aynı zamanda bu balon aslında boş hayalleri simgeler. E, o yüzden boş hayallere kapılmaktan ziyade daha gerçekçi adımlar at. Önündeki fırsatları değerlendir canım. Ee, şöyle ki senin olan tabii ki sana gelecektir ama senin de bir emeğin, bir gayretin, bir sar, sarf edeceksin bir gayret. Ondan sonra tevekkül edeceksin, hayırlısı diyeceksin, Bismillah çekeceksin, başlayacaksın işe. Hep geçmiştekileri düşünmekle olmaz bu iş. Bundan dolayı bir takıntı haline getirdiğin varsa e, bunlardan kurtul. İlla bir kişi değil, bir olaya da takıntılı hale gelebilirsin. Bir söz işittiğinde kafan ağrıyor gibi hemen böyle Bir söz işittiğinde e, şey yapıyorsun gibi böyle e, çok kafaya takıyorsun gibi, kendini böyle hasta edecek şekilde düşünüyorsun gibi. Böyle şeylere hiç de kafanı takma, sen kendini biliyorsun canım. E, böyle bir ves bu vesvesedir. O yüzden Bismillah çek, şöyle arkana yaslan, çayını kahveni iç. Hiç de önemseme. Ha bir iftiraya maruz kalmış olabilirsin. Ha onda da canım şöyle bir şey yap. O insanla yüzleşmeyi tercih et. İçinde tabii ki tutma, bir şeyleri ifade etmeye öncelik ver canım. Hep içine atıyorsun gibi bazı insanlarla bir araya gelip yüzleşeceksin gibi de sana akıl fikir olsun canım. Yani bunu benden bir abla tavsiyesi, bir kardeş tavsiyesi. İçine atma. Beni bu düşüncen ee, çok üzdü, çok yordu. Neden böyle yaptın? Neden böyle söyledin diye saygı, sevgi çerçevesi içerisinde bunu ifade et. Karşıdan alırsın cevabını ya da almazsın ama seni içerisin içine atıp da depresif hallere daha sonrasında sevk etme kendini canım. Diğer taraftan konu komşudan söz, çevrenden söz duyacaksın gibi iki insanın ayrılığı var gibi ama ayrılmamışlar. Tekrar bir araya geliyorlar. Bir de beşik var. Çocuk haberi olabilir. Ee, uzayan bir süreç olabilir. Ee, yani sallanan, e, sallantıda kalan bir süreç olabilir. Ama hayra çıkacak şekilde inşallah olsun. Bir de boşluk bir kese var. Bir çocuk haberi alabilirsiniz. İki dünyanın birleşmesi de söz konusu. Bir farklı şehre de tasınızı tarağınızı toplayıp iş için gidecek, bir şeyler elde edip dönecek olabilirsiniz. Bir sonrakine görüşürüz canım. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da okuyorum. Allah razı olsun canım.